Kıymetli cemaatimiz, ayrılıp ebedi aleme intikal eden bu merhum kardeşimizi hali hayatında ve kemali sıhhatinde nasıl bilirdiniz? Mümin olduğuna şahitlik eder misiniz? Rabbim yapmış olduğunuz bu şahitliğinizi makbul eylesin. Dünyevi ve uhrevi olarak belki üzerinizde hakları vardır. Lütfen bu merhum kardeşimize haklarımızı helal edelim. Helal olsun. Lütfen haklarımızı helal edelim. Helal olsun. Lütfen haklarımızı helal edelim. Helal olsun. Cenab-ı Hak hakkımı helal ettim diyen sizlerden ve cümle ümmeti Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için üçer ihlas, birer Merhum kulunu kabre defnedeceğiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabri tarif ederken şöyle buyurur. Kabir ya cennetin bahçesinden bir bahçedir ya da cehennemin çukurlarından bir çukurdur. Allah'a iştirak edip hakkında hüsnü şehadette bulunan, namazını kılıp şu anda el açıp amin diye şu kullarının yakınlarından ahirete göre üç aylar hakkımızda hayırlara vesile kıl Allah'ım. En güzel şekilde bu üç ayların feyzini
Tamam, gerek.
Tamam, yavaş, fazla sallama.
Yavaş.
Musa Bey ver.